Merhaba, Yay burcu ve uğurlu özellikleri. Grubu Ateş. Uğurlu günü Perşembe. Uğurlu sayısı üç. Uğurlu taşı turkuaz. Uğurlu renkleri mor, menekşe moru, morumsu mavi. Uğurlu çiçekleri leylak salkımı, mor menekşe. Uğurlu kokuları nergis, menekşe, zambak. Uğurlu müzik pop müziği. En belirli özelliği canlılık. En büyük ideali dünya çapında ün. En büyük hatası alaycılık. En büyük arzusu gezip görmek. Siz çift karakterli Yay burcunda doğdunuz. Yayın sembolüne baktığınız zaman belki biraz duraklayacaksınız. İkizler ve balık burçlarının sembollerine bakar bakmaz bunların çift karakterli olduğunu anlarsınız. Sizin sembolünüzde ok atmaya hazırlanan bir adam göreceksiniz. Fakat aslında bu yarısı insan, yarısı at olan bir yaratık. Yani mitolojide bahsi geçen bir santordur. İşte bu insan at karışımı yaratık da sizin çift karakterli olduğunuzu göstermektedir. Siz Koç ve Aslan burçları gibi ateş grubundansınız. Onlar gibi ateşin özelliklerini gösterirsiniz. Ancak aynı zamanda sizde hava grubunu anlatan bazı şeyler de vardır. Havalanacak olan ok da bunu işaret eder. Siz çok yönlü bir tipsiniz ve çok ilgi çekici taraflarınız bulunmaktadır. Yıldızınız da bu özellikleri çok daha belirli hale getirmekte ve size apayrı bir sevimlilik vermektedir. Yıldız bakımından da çok talihlisiniz. Yıldızınız bolluk, neşe, zenginlik temsilcisi Jüpiter'dir. Yıldız size bu saydığımız şeyleri vermekle kalmaz, talihinizi de alabildiğine açar. Zaten yıldızınızın diğer adı da büyük talihtir. Eğer kafanızı iyi kullanır, şartlardan gerektiği gibi yararlanırsanız bütün ömrünüzce başarıdan başarıya koşmanız da kabildir.